O anlar bazen tek bir bakışta başlar. Birlikte atılan adımlarda büyür. Sabahın serinliğinde onunla attığın ilk adımda hissettiğin sadece yürümek değildir. Yanında sessizce yürüyen bir dost, gözlerinde sadece sana ait bir sevgi. Her adımda biraz daha yakın, biraz daha kalpten bir bağ. Zaman dursa, bu an hep sürse dersin. İşte tam da bu yüzden mama sadece mama değildir. MamaPlus Prive, veteriner onaylı içeriğiyle sadece karnını değil ömrünü besler. Eklem sağlığından sindirime, tüylerinden enerjisine kadar tam destek. Çünkü bir dostluk doğru bakımla uzar. O gözlerdeki pırıltı sürsün diye. Koşulsuz sevgiyi koşulsuzca korumak için. MamaPlus Prive. Sağlıklı anlar, uzun ömürlü dostluklar için.